Selamünaleyküm arkadaşlar. DİKAB Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ravilerin sayılarına göre hadis çeşitleri ve senedin veya metnin ortak özelliklerine göre hadis çeşitlerini hep birlikte işleyeceğiz. Ravilerin sayılarına göre hadis çeşitleri. Bunlardan ilki mütevatir hadis arkadaşlar. Mütevatir nedir? Mütevatir, yalan haberi rivayet etme hususunda birleşmeleri mümkün olmayan ve ravilerin kendileri gibi ravilerden alıp naklettikleri hadislere denir. Bu yalan hadis değildir ve yalan haber konusunda kesinlikle birleşmeleri mümkün olmayan ravilerin, bakın, kendileri gibi yine kendilerine benzer bir şekilde yine aynı şekilde yalan haber rivayet etme hususunda birleşmeleri mümkün olmayan ravilerden alıp naklettikleri hadislere bizler mütevatir hadis diyoruz. Bir diğer arkadaşlar, bu arada mütevatir iki kısma ayrılır. Birincisi lafzi mütevatir, bir diğeri manevi mütevatir. Lafzi mütevatir şudur arkadaşlar: senedin başından sonuna kadar her tabakada bütün ravilerin aynı lafızları rivayet ettikleri hadislere bizler ne diyoruz? Lafzi mütevatir diyoruz. Burada önemli olan nokta aynı lafızları rivayet etmesi. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Manevi mütevatir, lafızları farklı olduğu halde aynı anlamı ifade eden rivayetlerdir. Burada da aynı anlama denk gelmesi lazım. Raviler ortak bir anlamda birleşirler. Bir diğer arkadaşlar ahad hadis olacak. Mütevatir şartları taşımayan hadislere verilen isme biz ahad hadis diyoruz. Ahad hadisler mütevatir şartlarını taşımıyor arkadaşlar. İki tane ismi vardır. Haberi vahid, haberi ahad olarak da isimlendirilebiliyor. Ahad hadisler üç kısma ayrılıyor. Birincisi meşhur. Herhangi bir tabakada ravi sayısı 3'e düşmüş hadislere ahad hadis diyoruz. 3'ü gördüğümüz zaman ahad hadisi, meşhur hadisi işaretleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Meşhur hadis herhangi bir tabakada ravi sayısı 3'e düşmüş hadislere denir. Bir diğeri aziz olacak arkadaşlar. Herhangi bir tabakada ravi sayısı 2'ye düşmüş hadislere denir. Üçüncüsü fert veya garip hadis, diğer ismi herhangi bir şekilde farklılık gösteren veya tek kalan, yani fert kalan, tek kalan hadislere verilen isimdir. 3, 2 ya da tek sayılar olduğunda demek ki ne anlayacağız? Meşhur, aziz ve fert, garip anlamlarına geldiğini anlayacağız arkadaşlar.
Evet, bir diğer konumuz metin veya senedin ortak özellikleri bakımından hadis çeşitleri arkadaşlar. Bunlardan ilki müsnet hadisler. Senedi muttasıl veya merfu olan hadislere müsnet hadis denir. Bir diğer ifadeyle arkadaşlar, burası bizim için daha önemli. Muttasıl bir senetle, yani bitişik bir senetle Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan hadislere bizler müsnet hadis diyoruz. İkincisi nedir? Müdreç hadis. Kısaca hadise bir şeyi katmak demektir. İdraç etmek anlamına gelir, katmak demektir. Ravi hadis rivayet ederken kendisinin veyahut başkasının sözünü ekler. Bakın, hadisi rivayet ederken kendisinin veya başkasının sözünü ekler ve bunu dinleyen kişi eklediği kısmı hadisten zanneder. Ben bir hadis anlatıyorum, örnek veriyorum, teşbihte hata olmasın. Temizlik imanın yarısıdır. Bu bir hadis. Benim bunun başına farklı bir şey ekliyorum. Hadisin anlamını bozmuyor ama dinleyen kişi sanki bunu hadisten zannediyor. Vücudu temizlemek imandandır diyorum mesela. Örnek vereceksem ya da çevremizi temizlemek imandandır. Buna kendi şeyimi katıyorum. Bu müdreç hadis, yani idraç edilmiş, katılmış hadis oluyor. Genelde iki farklı senedin birleşmesiyle ortaya çıkan durumdur arkadaşlar. Üçüncüsü musahhaf veya muharref. İsimlerinden de çıkaracağımız gibi çok karışık isimler var. Bu hadis konularında arkadaşlar. Arapçamız birazcık varsa kelime köklerinden çıkartabiliriz. Senet veya metinde hareke veya noktalama hatası olan hadise musahhaf. Hareke veya noktalama hatası olunca harf hatası yapılmışsa muharref, zaten harf. Bakın burada yazıyor. Muharref hadis deniliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda sıhhat derecesine göre hadis çeşitlerini işleyeceğiz inşallah.